Peki biz andaval mıyız ki elimizde bir flaşla gece merdivenden kayıyoruz?
<laughs> Merdiven.
Evet, merdivenden.
<laughs> Bir anda kaydıranın ucunda bir adam beklese seni çok komik olur.
Sikerim.
<laughs>
Şurada bir not kağıdı var.
Bu yazıyı kim okuyacak? Amını <laughs> Küçük kasaba içinde bir kişiler kaybolmuş.
Harbiden bunu kim okuyacak?
Halka açık parkta. Çocuklar, yetişkinler kayıpmış. Sonra dedektif çalışmaya başlamış bu şeyler üstünde falan. Sonra demiş ki eğer onlar yok olduysa havada incelmiştir. Çeviremedim, devam et. <laughs> Korkutayım seni.
Hayır.
Ne oluyor?
Duydun değil mi onu?
Evet.
Beni korkutamazsın. Amına kodumun oyunu. Oyunun amacı sadece bu anasını siktiğimin kaydırağından kaymak mı?
Evet. <gasps>
Bir yerde kan varsa orada gitmemelisin.
Sesi kısma. Fulle. Fulle sesi. Devam.
Kulaklıktan kıstım. <laughs>
<laughs>
Bence fullememe gerek yok.
Bir anda kalkıp Gangnam Style yapmaya başladım. <laughs> Kay bakayım ne varmış.
Hadi biz geri zekalı olduğumuz için.
<laughs> Anüse giriyoruz şu an.
Ne?
Ananı sikiyim. Alper, çukurun içinde ilerleyeceksin. Çukurda bir tane yaratık çıkarsa yarra yedin.
Moving forward mı? İleriye git. Niye oynuyoruz ki?
Bir de sen niye bu oyunu <laughs> seçtin ki? Bir anda bağırsam korkar mısın?
Sikerim.
Arada belki arkanı da kontrol etmek isteyebilirsin.
Tamam. Backrooms?
Anasının amına düştük. Long game babza. Backward long jump yapsan.
Ya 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 ya.
<laughs> Ananı
Şimdi yeni ceset aslında bizmişiz değil mi?
Öyle zaten. What the fuck?
Kocaman bir göt deliği.
Göte. Remove chain. Zinciri sil. Kalbi özgür bırakacağız.
Buradan bir şey açacak.
Kesin yaratık çıkacak oradan ya. Alper bir şey oluyor.
Nasıl oluyor?
Ses geliyor. Ne oluyor? Fit onu besle. Besle.
Neyi beslemem gerektiğini bile bilmiyorum.
Yaratığı besleyeceğiz.
Yaratık sikimi yiyebilir.
Alper dur. Durma, tamam devam et. Arkandan kesin biri geliyor. Alper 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 biri geliyor.
Korkunç.
Alper biri geliyor. Alper biri geliyor.
Oğlum sen bu oyunları nasıl oynuyorsun?
Alper biri geliyor. Alper <laughs> çok korkuyorum. Geç şuraya. Geç şuraya. Alper biri geliyor. Alper biri geliyor. Alper. Alper. Ne? <gasps> Boşalttı. Alt F4. Sing with me, sing for the year, sing for the life, sing for the